Farklı dalga şiddetlerinde ışık vererek bitkilerin gelişim süreçlerini hızlandırıyoruz. Bu şekilde Sayın Valim 150-160 gün olan yer fıstığı bitki büyüme dönemini 80 güne indirebildik. Bu da bizim ıslah süreçlerimizdeki uzun yıllar alan zamanı kısa süreye indirmiş oluyoruz. Buradakiler de fıstık var Sayın Valim. Bir de şurada iki sıra sadece soyamız var.
Çikolatalarda kullandıkları fıstık tiplerinden. Biz bunları ıslah çalışmalarımızda kullanıyoruz. Bu tipte fıstıklar elde ederek raf ömrü uzun, birazdan içeride de göstereceğim, fıstıklar elde ediyoruz. Yer fıstığı ıslah çalışmaları isimli bir TAGEM projemiz var. Bu projemiz kapsamında elde ettiğimiz Ümit Var hatlarımız. Bunların tescil denemelerini inşallah bu yıl başladık. Adana lokasyonumuza ektik. Bu Osmaniye lokasyonlarımızı hazırladık. Bunların ekimlerini gerçekleştirip Ankara TTSM'den bizzat gelip denetimlerini sağlayacaklar. Bunlar bizim ülkemizde 1895'li yıllardan beri olan, var olan materyallerden.
Kaç çeşit var? Tespit et.
Biz şu ana kadar 48 farklı materyal topladık.
Toprağa atılan gübrelerin miktarını azaltacağız. Daha kaliteli verim elde edeceğiz ve birim alandan daha yüksek verim elde etmeye çalışacağız.
Hangi toprak hangi ürüne daha uygundur?
Evet efendim, bakanlığımız zaten böyle bir çalışması var. Bununla ilgili bölgeleri oluşturdular ve bununla ilgili çok şükür yapıyoruz efendim.
Şimdi artık yapıyoruz burada. İyi, peki. Hayırlı olsun. Toprak analizi laboratuvarımızdayız. Yağlı Tohumlar Enstitümüzün. Yağlı Tohumlar Enstitümüz birçok alanda, özellikle fıstığın başkenti Osmaniye'miz olması nedeniyle fıstıkla ilgili bütün analizleri yapabilecek artık burada bir merkezimiz, laboratuvarlarımız var. Bu laboratuvarlarımızda örneğin hangi fıstık çeşidi hangi toprak yapısına uygun ya da hangi toprak yapısında hangi ürün daha kaliteli üretilebilir? Bunların analizleri yapılıyor. Artık arkadaşlarımız burada yaptıkları tespitle ürünlerimizi en doğru şekilde, en verimli şekilde üretme imkanına kavuşmuş oluyoruz.